Kurtuldum bak oraya gidince. Şimdi beni atmaya çalışacak, izle. İşte bu, tebrikler, helal olsun kardeşim.
Kardeşini yıkarsın. Kim gölge kim gerçek, fake piyasan taşlı karası. Yaşlı karısın, göz çevren marka elbis başlı karası. Hip hop anaya küfürse biç kerhanede haçlı karısın.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökberk. Bugün sizlerle SonOyuncu eggwars'ta güzel bir video çekeceğiz. Biraz görüş mesafesini arttırayım, etraf gözüksün. Bu arada oyunun en güçlü kitiyle girdim beyler, gördüğünüz üzere. Yani aşçı babamız, sevdiğimiz bir babamızdır. Görüyorsunuz yani oyunun en güçlü kiti size bütün oyun boyunca sağlayacağı doyurucu içeriklerle <laughs> bir şey bulamadım söyleyeyim, her neyse. Geldiler. Bizim adam mı düştü? Bırakmayalım kırsın. Dayıcam kırdı. Biraz kötü oldu çünkü bizim adam öldü ve kırılınca nasıl olsa o da gitti sanırsam, anlamadım, bir şeyler oldu ama. Her neyse, gidelim bir seri seri kıralım bu arkadaşlarımızı diyeceğim. Sen hayırdır biraderim. Abilerim, ablalarım. Selamun hello. Diğeri orada. Ben olsam gider arkadaşımı kurtarmaya çalışırdım ama bu hemen sattı. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yourfellowking videomu, evet kardeşim, ama ben bunu sana söylersem targetlanırsın. Oho, iki kişi abilerim, ablalarım, lütfen bana böyle bir şey yapmayın ama ya. Daha oyuna yeni girdim, ellerim soğuk. Siz bunu yaparak bana kötü kötü şeyler yaparsınız şu an. Diğeri nerede? Aysumin ablam nerede? <laughs> Beni görünce atladı. <laughs> Gidelim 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 gidelim. Ha, geliyor. Neyse, öyle bir şey yapmayalım. Vurma bana lütfen. Evet, bunları da kırdık. GG'siniz oğlum.
O ne biçim bir ölüştü lan. Adam yere yattı yani gözümün önünde. Neyse. Baya konuşamadım bu elde arkadaşlar, kusura bakmayın, öyle odaklanmaya çalıştım. Oyuna yeni girdim, şimdi bunlar beni öldürürler, laf ederler. Bir de bunlarla uğraşmak istemedim diye. Oyuna odaklanmaya çalıştım çünkü ellerim soğuk, aim'im kaçıyor sürekli şu an bak. Daha ilk elimden. Evet, çift bas çek. I am Pivo. O kadar uzun zaman oynamamama rağmen gene de yapabiliyoruz. Aşağı düşmeden. Güzel bir şey. Benim adıma. Selam karşıyım. Gel buraya. Çat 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 çat. Adam yok oldu. Niye bu kadar easy bir el oldu bu? Hop hop. O adam nerede acaba? Turkuazlı psikopat buradaymış, tamam. Güzel. Aha, buga girdim. Ay, öldürdüm. Neyse. <laughs> Güzel bir video oldu. Direkt devam edelim arkadaşlar ya. Ben buraları keseceğim. Oyun başlayınca geleceğim ama. İkinci parttan devam. Efendim. Evet beyler, ikinci parttan devam ediyoruz. Biraz geçirdim videoya, kusura bakmayın. Beyler sizlere tek bir şey söyleyeceğim. Umarım bu videoya like ve yorum atarsınız. Bir de kanalımıza abone olursunuz, ayrı bir şey ama umarım like ve yorum atarsınız ki beni tekrardan Eggwars'ta video çektirebilirsiniz arkadaşlar. Tek diyeceğim şey bu, çünkü bu ikinci elim beyler ve cidden ikinci partı çektiğim ikinci elim ve ciddi anlamda sonoyuncunun şu an Egg Wars'unda oyuncularından dolayı hiçbir şey yok beyler. Egg Wars'ta hiçbir şey yok. Yerinizde olsam ciddi anlamda oynamazdım. Sırf içindeki kanser oyuncular yüzünden ya da oyuncuların tipleri yüzünden, yani adamlar sadece aşağıya atmaya ya da Ya altıma blok mu koymaya çalışayım, seni öldürmeye mi çalışayım? Sadece bu beyler, bu kadar. Oyun şekli bu. Dönüp aşağı, dönüp vur aşağıya düşür. Bu bitti. SonOyuncu eggwars bu beyler. O kadar istediğiniz eggwars çek, eggwars çek, eggwars çek. Alın size eggwars. Al sana eggwars. Neyini beğenirseniz, neyini bu kadar çok isterseniz şu an benden bilemem ama umarım bu videoya like ve yorum atarsınız düzgün bir şekilde ki videoyu eggwars tekrardan çekebileyim sizlere beyler. Çünkü ciddi anlamda eggwars oynayasım dahi yok. Niye yeniden başlamam falan diyenler için de aynı şeyim geçerli. Oynamak istemem. Bu. Adam hiç, yani sizce adam PvP'sine güvense, işte osuna busuna güvense set giymeden sadece kılıcını alıp üstümüze mi gelirdi, yoksa aşağıya atmak için mi gelmiştir o adam? Yani bence aşağı atmak için gelmiştir. Zaten her halinden belli. Bak bak. Kaçma çocuk. Vuruşlar bayağı değişti arkadaşlar. Bir vuruşum iki vuruş gibi oluyor. Çat çat diye ses çıkıyor. Duyduysanız orada sesi bilmiyorum ama çok garip sesler çıkıyor. Yani garip bir güncelleme. SonOyuncu batırdın server'ı. Gidelim seri seri bitirelim. Arkadaşlar yani bir şey diyemeyeceğim. Yani herhangi bir konumuz yok. Konumuz olması için video çekiyorum. Yani başlığı videonun içinde arayayım diyorum. O da yok. Yani Eggwars'ta hiçbir şey yok. Skywars'a girdim sizlere. Geçen gün attım güzel güzel iki tane video attım sizlere. Sadece oyunun ortasına başlık yokken video çekerken aklıma bir sürü şey geldi. Ama Eggwars'a girdim. Kıtlık var Eggwars'ta. Hiçbir şekilde Eggwars'ta bir şey yapılmaz. Neyse gitti bunlar da. Alır herhalde onu. Aldı helal. Gidelim diğer takımlara, eleyelim, bitirelim yani. Bu seferlik videonuz da böyle olacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle zaten bu stok video olacak ya da direkt çekip atacağım sizlere ama. Ama yani ne kadar eğlenirsiniz bu videoda, ne kadar görüntüleme gelir bilemem. Yani sadece kanal boş kalmasın diye atacağım bu videoyu büyük ihtimal.
Gördünüz mü? Sadece aşağı atmaya çalış. Sadece aşağı atmaya çalış. Kurtuldum bak oraya gidince. Şimdi beni atmaya çalışacak, izle. İşte bu, tebrikler, helal olsun kardeşi. <laughs> Neyse başlığı bunu korun, biraz rezil olsun. Yo, rezil olmasın aslında ya. Çocukla bir derdim yok ama bu kanserliği yapmasınlar bana, deli oluyorum ya. Zaten ilgim kırık yani, eğlensem ben orada sana sadece küfür edeceğim, sen bana yaz daha yazacaksın ya onu ya güleceksin işte bana. Sonra kendini bu şekilde mutlu edeceksin ama aslında bir şey var ki oyunu kaybettin yani sonuç olarak. Ben bu videoyu atacağım ya, rezil. Cidden rezillik, evet. Eggwars'un rezilliği. Son oyuncu Eggwars'un rezilliği. Evet. Normal kılıca girince de seti ondan güçsüz adama böyle ölürsün işte, sen busun. Neyse beyler, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoya like ve yorum atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendimi de gösteremiyorum ki, bay bay.